Birinci şua. Ey nefs-i nadan! Diyorsun ki, ahadiyeti zat-ı ilahiye ile külliyeti ef'ali ve vahdet-i şahsiyesiyle muinsiz umumiyeti rububiyeti ve ferdaniyetiyle şeriksiz şumûl-ü tasarrufatı ve mekandan münezzehiyetiyle her yerde hazır bulunması ve nihayetsiz ulviyetiyle her şeye yakın olması ve birliğiyle her işi bizzat elinde tutması hakaik-i Kur'aniyedendir. Kur'an ise hakimdir. Hakim ise akıl kabul etmeyen şeyleri akla tahmil etmez. Akıl ise zahiri bir münafatı görüyor. Aklı teslime sevk edecek bir izah isterim. Elcevap, madem öyledir, itminan için istersen, biz de Kur'an'ın feyzine istinaden diyoruz: İsm-i Nur çok müşkilatımızı halletmiş, İnşallah bunu da halleder. Akla vazıh, kalbe nurani olacak temsil yolunu ihtiyar ile İmam-ı Rabbani radıyallahu anhü gibi deriz. Neşebem, neşebperestem, men gulam-ı şemsem, ez şems mikuyem haber. Temsil icaz-ı Kur'an'ın en parlak bir aynesi olduğundan biz dahi bir temsil ile şu sırra bakacağız. Şöyle ki, bir tek zat muhtelif meraya vasıtasıyla külliyet kesbeder. Cüz'i hakikiyken umumi şuunata malik bir külli hükmüne geçer. Mesela şems bir cüz'i müşahhas iken eşya-i şeffafe vasıtasıyla öyle bir külli hükmüne geçer ki ruh-i zemini timsalleriyle, akisleriyle dolduruyor. Hatta gatarat ve parlak zerrat adedince cilveleri bulunuyor. Güneşin harareti ve ziyası ve ziyanın içinde olan yedi renkli elvan-ı sebası her birisi mukabilindeki eşyaya muhit, am ve şamil oldukları halde her bir şeffaf şey dahi güneşin timsaliyle beraber harareti hem ziyayı hem elvan-ı sebayı göz bebeğinde saklıyor. Ve safi kalbini ona bir taht yapıyor.
Demek şems vahidiyet haysiyetiyle ona mukabil umum eşyaya muhit olduğu gibi ehadiyet cihetiyle her bir şeyde güneş çok vasıflarıyla beraber bir nevi cilve-i zatıyla bulunur. Madem temsilden temessül bahsine geçtik, temessülün çok envaından şu meseleye medar olacak üç nevine işaret ederiz. Birincisi, kesif maddi şeylerin akisleridir. Bu akisler hem gayrıdır, ayın değil, hem mevattır, ölüdür, hüviyeti suriyesinden başka hiçbir hasiyete malik değil. Mesela sen aynalar mahzenine girsen, bir sayit binler sayit olur. Fakat zihayat yalnız sensin. Ötekiler ölüdürler. Hayat hassaları onlarda yoktur. İkincisi maddi nuraninin akisleridir. Şu akis ayın değil, fakat gayr da değil. Mahiyeti tutmuyor, fakat o nuraninin ekser hasiyetlerine maliktir. Onun gibi hay sayılıyor. Mesela Şems dünyaya girdi. Her bir aynada aksini gösterdi. O akislerin her birinde güneşin hassaları hükmünde olan ziya ve ziyadaki elvan-ı seba bulunuyor. Eğer faraza güneş zişuur olsaydı, harareti aynı kudreti, ziyası aynı ilmi, elvan-ı sebası, sıfat-ı sebası olsaydı, o vakit o tek ve yekta güneş bir anda her bir aynede bulunur, her birisini kendine bir arş ve bir çeşit telefon yapabilirdi. Birbirine mani olmazdı. Her birimizle aynamız vasıtasıyla görüşebilirdi. Biz ondan uzak iken o bize bizden daha yakın olurdu. Üçüncüsü nurani ruhların akisleridir. Şu akis hem haydır hem ayndır. Fakat aynaların kabiliyeti nispetinde tezahür ettiğinden o ruhun mahiyeti nefsül emriyesini tamamen tutmuyor. Mesela Hazreti Cebrail aleyhisselam Dehye suretinde huzur-u nebevide bulunduğu bir anda huzur-u ilahide haşmetli kanatlarıyla arş-ı azamın önünde secdeye gider. Hem o anda hesapsız yerlerde bulunur. Evamir-i ilahiyeyi tebliğ ederdi.
Bir iş bir işe mani olmazdı. İşte şu sırdandır ki mahiyeti nur ve hüviyeti nuraniye olan Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam dünyada bütün ümmetinin salavatlarını birden işitir ve kıyamette bütün asfiya ile bir anda görüşür, birbirine mani olmaz. Hatta evliyadan ziyade nuraniyet kesbeden ve abdal denilen bir kısım bir anda birçok yerlerde müşahede ediliyormuş. Aynı zat ayrı ayrı çok işleri görüyormuş. Evet, nasıl cismaniyata cam ve su gibi şeyler ayna olur, öyle de ruhaniyata dahi hava ve esir ve alem-i misalin bazı mevcudatı ayna hükmünde ve berk ve hayal süratinde bir vasıtayı seyir ve seyahat suretine geçerler ve o ruhaniler hayal süratiyle o merayâ-i nazifede, o menazil-i latifede gezerler. Bir anda binler yerlere girerler. Madem güneş gibi aciz ve müsahhar mahluklar ve ruhani gibi maddeyle mugayyet, nim nurani masnular, nuraniyet sırrıyla bir yerdeyken pek çok yerlerde bulunabilirler. Mugayyet bir cüz'i iken mutlak bir külli hükmünü alırlar. Bir anda cüz'i bir ihtiyar ile pek çok işleri yapabilirler. Acaba maddeden mücerret ve mualla ve tahdid-i gayet ve zulmet-i kesafetten münezzeh ve müberra ve şu umum envar ve bütün nuraniyat onun envar-ı kutsiye-i esmasının bir kesif zilali ve umum vücut ve bütün hayat ve alem-i ervah ve alem-i misal nim şeffaf bir ayne-i cemali ve sıfatı muhit ve şuunatı külliye olan bir zat-ı akdesin irade-i külliye ve kudret-i mutlaka ve ilm-i muhita tecelli sıfatı ve cilve-i efali içindeki teveccüh ahadiyetinden hangi şey saklanabilir? Hangi iş ağır gelebilir? Hangi şey gizlenebilir? Hangi fert uzak kalabilir? Hangi şahsiyet külliyet kesbetmeden ona yanaşabilir? Evet, nasıl güneş kayıtsız nuru maddesiz aksi vasıtasıyla sana senin göz bebeğinden daha yakın olduğu halde sen mugayyet olduğun için ondan gayet uzaksın.
Ona yanaşmak için çok kayıtlardan tecerrüt etmek, çok meratib-i külliyeden geçmek lazım gelir. Adeta manen yer kadar büyüyüp, kamer kadar yükselip, sonra doğrudan doğruya güneşin mertebeyi asliyesine bir derece yanaşabilir ve perdesiz kavuşabilirsin. Öyle de Celili Zülcemal, Cemili Zülkemal sana gayet yakındır. Sen ondan gayet uzaksın. Kalbin kuvveti, aklın ulviyeti varsa temsildeki noktaları, hakikati tatbika çalış.